Fazla battaniye varsa versene.
Az bekle, arkaya gideyim.
Kalkın bakayım. Bakın buraya. Bu çocuğu gördünüz mü?
Yok abi, görmedik.
Görmedim abi.
Sen?
Yok abi, görmedim. Niye arıyorsunuz ki?
Ailesi arıyor.
Şanslıymış. Keşke biz de bir öğren olsa.
Ne oldu Memo? Yüzün bembeyaz kesildi.
Yok bir şey yok ya.
Neyse. Bu ateş bizi sabaha kadar idare eder.
Allah'ım. Sen kardeşimi koru. Başına bir şey gelmesin. Arkadaşlar bakın. Şimdi bizim Memo'yu bulmamız şart. O yüzden ikişerli gruplara ayrılıp her yere bakıp Memo'yu buluyoruz. Herkes ne yapacağını anladı mı?
İyi der yere derken nereye bakacağız yani?
Memo sokakta yaşamaya karar verdiyse geçinmesi için paraya ihtiyacı var. Parayı nereden bulacak?
Bilmem ki.
Kağıt toplayarak olabilir.
Aynen.
Aynen. Kağıt toplayacağı yerleri biliyorum ben.
İyi o zaman senle ben oralara bakalım. Siz de nereye girebiliyorsunuz oraya bakın işte.
Her yere bak.
Tamam o zaman ayrılalım şimdi. Ben Selami ile siz ikiniz dağılalım ikişerli gruplar halinde. Memo'yu bulursak birbirimize haberleşiyoruz. Siz de o sırada kağıtlı yerlere bakın. Memo'ya haber verin sonra.
Hadi biz sağdan gidelim, siz soldan.
Okey.
Osman abimizin yeğeni bulunacak. Bütün torbacılara, yan kesicilere, it kopuklara, esnaf kardeşlerimize haber salınacak. Çocuk sağlama alınacak. Çocuğu sağlama almayanın cezasını ben veririm.
Emredersin abi.
Abim sağ olasın ya.
Çocuk bu. Adı Memo. Çocuğu sağ istiyorum. Dağılın şimdi.
Abi sağ derken yani nasıl başka ne olacaktı ki ya?
Korkma oğlum. Ağız alışkanlığı işte.
Ha ağız alışkanlığı yok. İyi yani. Yoksa Allah korusun yani.
Müdürüm merhaba. Bir haber var mı?
Saat başı rapor alıyorum. Henüz bir gelişme yok.
Anladım.
Ama bütün ekipler seferber. Merak etmeyin. Memo'yu bulmak için her taşın altına tek tek bakılıyor.
Eskiden hep kağıda çıkardık annemle. Ekmeğimiz buydu.
Oğlum sen niye kaçtın ki? Evin, annen, dayın bir de...
Ninem.
Heh, ninem varken.
Sadece onlar değil ki. Babam da var, dedem de. Onlar ayrı evde. Ama bir de
Ne oldu?
kardeşim var benim, ikizim. Adı Can, bana çok benziyor.
Özledin mi?
Çok. Neyse. Sen anlat, annem babam var mı?
Var. Ama burada değiller.
Neredeler?
Halep'te. Benim ülkemde savaş var. Ben savaştan kaçtım geldim. Anam babam orada kaldı. Beni buraya getirdiler. Neyse. Sen anlatmadın hala evden neden kaçtığını.
Benimki de bir çeşit savaş işte.
Benim bunlara gözükmemem lazım. Koru beni, sakın çaktırma bir şey.
Kime ya? Kime gözükmemen lazım?
Şu aşağılara da bakalım.
Olur.
Tehlike geçti. Çıkabilirsin.